Söyle.
Abi sen köyleri gezmiyor musun?
He, Anadolu Gezginleri, Köy TV.
Evet.
Senin adın ne?
Muhammed Burak.
Oo Muhammed. Sen de izliyorsun beni demek.
Evet.
Muhammed, nasıl buldun organizasyonu ya?
Güzel.
Göbek doydu mu maşallah? Ne yedin?
Doydum.
En çok neyi sevdin?
Kebap yedim. Kebap yedim.
Ne kebabı?
Ya burada bütün kebapçıların en iyisi burada Efe Kasap.
Ha gel. Hadi ya, niye torpil yapıyorsun Efe kasabı?
Orada. Hayır.
Niye? Kimin kasabı?
Torpil değil.
Sizinki mi?
Hayır, bizimki değil.
Neden en iyi?
Tanıdık da değil. Eti yani bunlarınkinden daha güzel.
Ha. Peki Fatma Başkan'ı tanıyor musun sen?
Fatma Şahin mi?
He.
Evet.
Nasıl çalışıyor mu sence?
Nerede?
Hizmet ediyor mu? Siz gençlik olarak beğeniyor musunuz?
Şeylere mi? Hayır, ben beğenmiyorum.
Niye?
Tahmazoğlu daha güzel.
Yok. Sen?
Ben beğeniyorum.
Hep onlar mı size puan verecek? Fatma Hanım puan verelim. 10 üzerinden?
5. 200.
100 diyorsun. Bir de bana verin çocuklar. 10 üzerinden.
300.
<laughs> Canlarım benim. Köy TV izliyoruz. Köyde ne var? Hayat var.